Kıymetli takipçilerimiz, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetname isimli kıymetli eserinden ilhamla kaleme aldığımız Burcumuzun Sırları podcast yayınımızın 18. bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde kalbimizin lisanı olan Ay Burcu'nu dinlemiş olacağız. Bu serinin yayınlanmış bölümlerini ve pek çok sesli kitabı dinlemek isterseniz kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Yazan ve seslendiren Sesli Terapi. Ayın kalbe fısıldadığı sırlar. Gece olur, güneş susar. Gökyüzüne ay çıkar ve her şey yavaşlar. İnsan düşünmeye, hissetmeye, hatırlamaya başlar. Çünkü gündüzün gürültüsünde bastırılan her şey geceyle birlikte su yüzüne çıkar. Ve işte o an kalbin sesi duyulur. Astrolojide Ay burcu, insanın iç dünyasını temsil ediyor. Tepkilerini, duygularını, kendini güvende hissettiği anları ama bundan da öte kalbin diliyle konuşuyor. O dil sessizdir ama derindir. Tıpkı ay gibi. Ay burcu, güneş burcunun aksine dışa değil içe yöneliktir. Güneş kim olduğunu dünyaya gösterirken ay kendine kim olduğunu fısıldıyor. Ve çoğu insan bu fısıltıyı duymadan yaşıyor. O yüzden bazen ben böyle biri değilim deriz. Ama aslında o cümle Ay burcunun bastırılmış sesidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de ayı sadece gökteki bir gezegen olarak değil, insan ruhuna tesir eden bir nur kaynağı olarak tanımlıyor. Ay diğer gezegenlerden farklı çünkü kendi ışığı yoktur. O, güneşin nurunu alır, yansıtır. Tıpkı kalbin Allah'ın nurunu alıp yansıttığın gibi.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle der: Ay latif ve sakindir. Lakin gönlü olanı en çok o etkiler çünkü gece susar ama ay konuşur. Bu söz ayın kalple ne kadar doğrudan ilişkili olduğunu anlatıyor. Kalbi açık olan kişi ayın hal değiştirmelerini ruhunda hisseder. Dolunayda taşan duygular, yeni ayda başlayan içe dönüş her biri bir işarettir. Ay burcu bir haritada şu soruların cevabı. Ben ne zaman huzur hissederim? Neye duygusal bağ kurarım? Kırıldığımda neden o kadar derine inerim? Çocukken neye ihtiyaç duydum? Kalbimin dili hangi yöne bakıyor? Ay burcu, duygusal zeka kadar duygusal korunma mekanizmalarını da gösteriyor. Yani ay sadece seni değil, kırılgan yanını, kapanan kalbini, duvarlarını anlatıyor. Ve bu yön çoğu zaman Güneş burcundan daha belirleyici. Bazı insanlar dışarıdan cesur, lider, kararlı görünür ama en küçük bir duygusal ihmalde içine kapanırlar. Neden? Çünkü Ay burcu onları incelikten beslemektedir. Tasavvufi anlamda ay, kalbin aynası gibi. Güneş ışığını yansıtır, tıpkı kalbin ilahi nuru yansıtması gibi. İbn Arabi Hazretleri der ki, kalp ay gibidir, nuru yoktur ama haktan geleni yansıtırsa parlar, aksi halde gece zifiri olur. İşte Ay burcu bu aynanın ne kadar berrak olduğunu gösteriyor. Bazen bu ayna buğulu, bazen kırık, bazen berraktır. Ama her halükarda oradadır ve sen ne kadar içine döner, ne kadar geceyle dost olursan, Ay burcunun lisanını o kadar duymaya başlarsın. Ay burcu seni en çok kimsenin görmediği anda anlatır. Kalabalıklar içinde değil. Yalnızken, içinden konuşurken, bir dua ederken, bir şarkıya ağlarken, işte orada ay konuşur. Ve eğer kalbin açıksa, o sana kendi hikayeni anlatır. İnsan her şeyden önce bir hissetme varlığıdır. Düşünmeden önce hisseder. Konuşmadan önce ürperir. Ve bu hissedişin kaynağı kalptir. Ama kalbin dili herkes için aynı değildir. İşte bu dili belirleyen unsurlardan biri Ay burcu.
Ay burcu astrolojik haritada ruhun çokluğun gibidir. En saf, en korumasız, en ham hali. Tepkilerin nasıl geliştiği, neyle teselli bulduğun, nasıl bağ kurduğun, ne zaman içine çekildiğin, hepsi Ay burcunun taşıdığı enerjide gizli. Bir olay karşısında önce ne hissediyorsun? Kırılgan mı, savunmacı mı, içe kapanan mı, öfkelenen mi? İşte bu iki tepki çoğu zaman Ay burcunun içgüdüsel kodlarıyla veriliyor. Çünkü Ay zihinle değil, beden ve kalp üzerinden konuşuyor. Kimileri duygularını hemen paylaşmak ister. Hava ayları. Kimileri içine atar, zamanla biriktirir. Toprak ayları. Kimileri duygularında boğulur, empatiyle kendini unutur. Su ayları. Kimileri ise tepki ateş gibi aniden verir, sonra söner. Ateş ayları. Bu duygusal refleksler sadece karakter değil, ruhun korunma biçimi. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de insanın doğum anındaki gezegen tesirlerinin huyları nasıl etkilediğini anlatırken şöyle der. Ay, nefsin latif halidir. Rahmetle bakar, lakin incinirse gizlenir, küser. Bu ifade ayın mizacıyla doğrudan uyumlu. Çünkü ay burcu kişinin ne zaman sevgiye, ilgiye, şefkate ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Ve bu ihtiyaç giderilmediğinde duygusal kapanma, içe çekilme ya da aşırı hassasiyet gelişebiliyor. Ay aynı zamanda geçmişin duygusal hafızası, özellikle çocuklukta öğrenilen güvende hissetme biçimi, anneyle kurulan bağ, ilk duygusal travmalar, iç dünyaya kapanma ya da dışa yönelme halleri, bunların tümü Ay burcunun doğasına göre şekilleniyor. Bu yüzden bazı insanlar çok güçlü görünür ama içinde hala çocuk gibi kırılgandır. Çünkü içindeki ay çocuğu hala sevgi ve güven arıyordur. Ay burcunun etkisi en çok gece saatlerinde yalnızken ortaya çıkar. Gündüz akıl konuşur, gece kalp. Gündüz plan yaparız, gece hissederiz. Ve Ay burcu gece kalbinize ne söylediğinizin gösterir. Bazı insanlar gece derinleşir, ilham bulur, gözyaşı döker. Çünkü ay onlara o saatte konuşur. Bazıları ise gece ürker, yalnızlıktan kaçar. Çünkü Ay burcu onlarda bir korkuyu tetikler. Bu da gösteriyor ki ay sadece bir gezegen değil, ruhun aynası.
İbn Arabi Hazretleri şöyle der: Kalp gece gibi sessiz olursa Allah ay gibi doğar onda. Ay burcu bu sessizliğin ne kadarına dayanabildiğimizi, hangi duyguda kalabildiğimizi, hangi duygudan kaçtığımızı gösteriyor. O halde Ay burcu senin içsel iklimindir. Ve sen o iklimi tanıdığında kendine daha merhametli olursun. Gökyüzü sadece yıldızların değil, sırlı tesirlerin de mekanıdır. Ve bu sırların en yumuşak, en derin, en hissedilir olanı aydır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde Ay'a dair yazarken onu sadece fiziksel bir cisim olarak değil, hallerin taşıyıcısı, kalbin aynası ve insan mizacının en yumuşak yönü şekillendiren güç olarak tarif ediyor. Şöyle diyor: Ay gezegeni latiftir, sükun ve hayal verir. Ruh, geceye meyletse bil ki ay kalbine hakimdir. Bu ifade ayın ruhsal etkisini yalnızca doğum anıyla değil, gündelik ve gecelik hallerde de bağlantılandırır. Ayın artan ve azalan evreleriyle birlikte insanın iç dünyasında büyüyen coşkunluk, taşan duygular, durgunlaşan iç konuşmalar, sükunetle dolu geceler oluşur. Marifetname'ye göre ay, yeryüzündeki sulara hükmeden bir kuvvettir. Denizler gelgit yaşar, kan dolaşımın değişir, uyku ritmin dalgalanır. Ama en çok kalpteki duygular etkilenir. Çünkü su gibi olan şey sadece deniz değildir. Kalp de bir denizdir. Ve ay bu denizi kimi zaman coşturur, kimi zaman durdurur. İbn Sina da ayı beden sıvılarının efendisi olarak tanımlıyor. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ise bu sıvısal hali ruhsal boyuta taşıyor. Ay tesiri gönülde safa ve rikkat yaratır. Gözyaşı ayda akar. Bu ne demektir? Duyguların yumuşaması, kalbin rikkati, bunlar ayın ruhsal gölgeleri. Ay burcu güçlü olan bir insanda bu haller çok belirgin. Kolayca etkilenir, kolayca ağlar, kolayca affeder, kolayca incinir. Marifetname'de dikkat çeken bir başka husus, ayın hayal, sezgi ve rüyalar üzerindeki tesiri. Ay zihni değil, kalbi konuşturur. Zihin gündüzün hakimi, ay gecenin efendisi. Bu yüzden ay özellikle rüya görenler, ilham alanlar, geceleri derin duygularla boğuşanlar için bir kozmik ayna görevi görüyor.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle bir işaret verir. Ay doğarken dua edenin kalbi incelir, sözü tesir eder. Bu ayın sadece fiziksel değil, duayla ve kalple kurduğu bağın da bir göstergesi. Tasavvufta gece, tevhidin ve faniliğin mekanı. Gündüz çokluk, gece birliktir. Aysa bu birliğin yumuşak tecellisi, çünkü ay karanlıkta nuru bir arada taşıyor. İbn Arabi Hazretleri şöyle der: Ay, Hakk'ın ismini yansıtır. Güneş zahirdir. Ay batındır. Kalp de ay gibidir. Işığını başka yerden alır. Bu yüzden Ay burcu sadece ne hissettiğimizi değil, neyle bağlantıya geçtiğimizi, ruhumuzun hangi çağrıyı duyduğunu, ilhamın hangi yönden geldiğini belirliyor. Ay sana her gece bir şey anlatır. Sen göğe bakmasan da o sana bakar. Senin içinde bir kıpırtı varsa, bir hüzün, bir şiir, bir dua, bilin ki ay kalbine dokunmuştur. Ay kendi nuruyla parlamaz. Güneşten aldığı ışığı yansıtarak görünür hale gelir. Bu yüzden tasavvuf ehli der ki, ay kalbin simgesidir. Çünkü kalbin de nuru kendinden değildir. Kalp Allah'ın nuruyla parlar ve ancak o nur tecelli ettiğinde kalp gerçekten aydınlanır. Tıpkı karanlık gecede ayın görünmesi gibi. İbn Arabi Hazretleri şöyle der: Kalp ay gibidir. Zahirde görünür fakat batında başka bir nurla doludur. O nur ilahi tecellidir. Bu yaklaşım Ay burcunu sadece bir duygusal yapı değil, aynı zamanda ilahi bir ayar noktası olarak görür. Çünkü ayın her evresi bir haldir. Yeni ay, sessizlik, içe çekilme, yeniden doğma. Hilal, taze hisler, umut. Dolunay, duygusal yoğunluk, feyiz, aydınlanma. Son dördün, iç gözlem, bakış, rahatlama. Bu evreler sadece gökyüzünde değil, kalbin içinde de yaşanır. Tasavvuf ehline göre kalp, ilhamın mekanı. Vahiy peygambere gelir ama ilham kalbe doğar. Ve bu ilhamın kapılarından biri aydır.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle buyurdu. Ayın nuru kalbe değerse, halden hakikate geçiş kolay olur. Yani duygularımızın kabarması, hislerimizin hassaslaşması boşuna değil. O anlarda kalp bir şey alıyordur. Ama akıl bunu alamaz. Zihin susmalı, kalp duymalıdır. Ve Ay Burcu bu dinlemenin nerede ve nasıl gerçekleştiğini gösterir. Kalp ay gibidir, Ay burcu ise o kalbin yönü. Bazı ay burcu içe çekilerek dua eder, su burcu. Bazıları harekete geçerek duygusunu gösterir, ateş burcu. Kimi yazarak, konuşarak duygusunu ifade eder, hava burcu. Kimisi sessizce sadık kalarak duygusunu yaşar, toprak burcu. Ama hepsinde ortak olan şey şu: kalp bir nur arar ve bu nur ancak safiyetle, ihlasla, Allah'a yönelişle görünür olur. Bazı tasavvuf büyükleri hilal şeklinin secdedeki kalbi simgelediğini söylüyor. Çünkü kalp secdeyle en çok eğildiğinde ay gibi en çok parlar. Ay burcu bu secdeyi hangi hal içinde yaptığımızı gösterir. Sen ay burcunu bilerek değil, kalbini tanıyarak da bu secdeye hazırlanabilirsin. Ama ay burcun sana bu hazırlığın nasıl olacağını fısıldar. Ay insanın duygusal pusulası. Ama bu pusula herkeste aynı yönü göstermez. Çünkü ay içinde bulunduğu elemente göre başka bir titreşim kazanır. Suya düşerse incinir, toprağa düşerse sabırlı olur, ateşte yanar, havada savrulur. İşte şimdi dört elementte ayın kalpte hangi dili konuştuğuna bakalım. Her biri ayrı bir iç iklimdir ve her biri insanın kendini nasıl hissettiğini şekillendirir. Yengeç, akrep, balık, su elementi. Ay, su burcunda en rahat ettiği yerdedir. Çünkü ayın kendi doğası da su gibidir, yumuşak, geçirgen, derin. Bu burçta ay olan insanlar hassas, empatik, duyguyu okuma becerisi yüksek. Sessizliği seven ama içinde derin bir deniz taşıyan. Başkalarının acısını kendi ruhuyla hisseden, gözyaşıyla arınan, içsel dua haline yatkın kişilerdir. Ancak bu yoğun duygusallık zaman zaman kişiyi boğabilir. İçte yaşanan fırtınalar dışarıda fark edilmeyebilir. Çünkü su ayları çoğu zaman anlatmaz, gizler ve bu gizleyiş zamanla kişiyi yalnızlaştırabilir.
Tasavvufi bağlamda bu insanlar cezbe haline yatkındır. Yani Allah aşkıyla yanmak, içten içe ağlamak, bir laf ile vecde gelmek gibi. İbn Arabi Hazretleri bu hali şöyle tanımlıyor. Kalp aşk suyuyla dolarsa, göz damla damla hakka dökülür. Su ayları için dua, yalnızlıkta açan bir çiçektir. Ve en çok gece yaşarlar çünkü gece onların diliyle konuşur. Ateş elementinde ay, tutkunun ve içsel mücadelelerin kalbi. Burç, Koç, Aslan, Yay. Ateş burcunda ay, duygusal yapıyı yoğunlaştırır ve hareketlendirir. Bu insanlar duygularını yoğun yaşarlar, hızlı tepki verirler. Gururlu, cesur ama kırılgandırlar. Sevdiklerinde aşırıya kaçabilirler. İç dünyaları sürekli bir şeylere yanmak, bir şeyleri arzulamak ve hakikatin peşinden gitmek üzeredir. Fakat bu arzu sakinlik eksikliğini de beraberinde getirir. Ateş duyguları hızla yakabilir. Öfke, tutku, kıskançlık, heves, bunlar hep ayın ateş ile temasından doğar. Tasavvufi yorumda bu hal hem cezbe olarak geçer. Yani aşkla yanma var ama henüz teslimiyet yoktur. İmam Gazali Hazretleri ateşle yanan kalbi şöyle tarif ediyor. Kalp ateşle dolduğunda ya yakar ya yol açar. Aşk ateşi nefsin külüdür. Bu kişilerin ay burcu onları iç mücadeleye çağırır. İradelerini kontrol etmeyi öğrendikçe aşkları da acıya dönebilir. Ama bu insanlar bir kere hakka yöneldi mi, işte o zaman ateşle yanmak değil, ışıkla yol almak başlıyor. Toprak elementinde ay, sabır, sadakat ve sessiz merhamet. Burç, Boğa, Başak, Oğlak. Toprak burcunda ay, duyguları yavaş, derin ve kontrollü biçimde taşır. Bu insanlar duygularını kolay açmaz. Sadakatle sever. Hissettiklerini eyleme döker. Sözden çok davranış ile ifade eder. Kararlı ama içten içe melankoliktir. Toprak ayları genellikle içsel bir sağlamlık taşıyor. Ama bu sağlamlık bazen duygusal bir kabuğa dönüşür. İfade edemedikleri için soğuk sanılır. Oysa içinde bir dağ gibi sessiz merhamet vardır. Tasavvufta bu hal, tevakkuf yani bekleme ve sabırla teslimiyet hali. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri şöyle der. Toprak susar ama her şeyi taşır. Kalp de öyle, susarsa da sevgiyle dolar.
Toprak aylı insanları anlamak zaman alır. Ama onları anladığında içinde sarsılmaz bir vefa olduğunu görürsün. Kalpleri kolay dağılmaz ama dağıldığında kimse fark etmez. Dua ederken sesleri çıkmaz ama kalplerinde binlerce amin yankılanır. Hava elementinde ay, zihinsel duygusallık ve içsel karmaşa. Burcu, İkizler, Terazi, Kova. Ay, hava burcunda olduğunda duygular daha çok zihinsel biçimde işlenir. Bu kişiler hissettiklerini analiz etme eğilimindedir. İfade etmeden rahatlayamazlar. Duygularını konuşarak, yazarak ya da paylaşarak anlatırlar. Ama bazen ne hissettiklerini kendileri bile bilmezler. Çünkü zihinsel aktivite duyguların önüne geçebilir. Bir hissi yaşarken aynı anda onu çözümlemeye çalışmak, bir duyguyu duymadan önce tanımlamaya kalkmak. Bu da kişinin iç karmaşasını artırabilir. Hava aylı kişiler çok düşünebilir ama az hissedebilir gibi görünür. İbn Arabi Hazretleri der ki, zihin kalbin kapısıdır ama anahtarı değildir. Anahtar hissediştir. Bu kişiler için tasavvufi eğitim, tefekkürle tezekkürün dengelenmesi. Yani düşünmekle zikir arasında denge kurmak, zihinle anlayıp kalple kabullenmek. Hava ayları da dua eder. Ama onların duası genellikle cümlelerde değil, niyetlerde saklı. Her bir ay burcu kalbin bir başka halini konuşur. Kimi gözyaşıyla, kimi sabırla, kimi aşkla, kimi düşünceyle. Ama hepsi aslında Allah'a bir yöneliştir. Senin ay burcun ne olursa olsun bil ki onu senin zorladığın yerde aynı zamanda ilahi bir kapı da vardır. Ay seni incitiyorsa kalbini gösteriyordur. Ay senin gece uyutmuyorsa içindeki çocuğa sesleniyordur. Ay seni yalnızlaştırıyorsa Rabbinle yalnız kalman içindir. Ey kalbi ay gibi olan, bazen incinen, bazen parlayan, bazen içine çekilen, bazen içini bile saklayan.
Senin içinde bir gece var. Herkes sustuğunda konuşan, her şey durduğunda hisseden. O gece kalbinin en derin yerinde bir ay taşıyor. Ve o ay her gece sana fısıldıyor. Sen göründüğünden çok daha derinsin. Gel şimdi bu derinlikte birlikte ay gibi aydınlanmayı değil, aydınlatan nuru taşımayı dile. Kalbime geceyi koydum, sessizliğinle konuştum. Ay gibi parlamasam da senin nurunu yansıtmamı istedim. İçinde bazen kırık, bazen kabarık, bazen suskun duygular var. Onları bana emanet ettin. Ben onları anlamadım belki ama sen her birini ilahi bir sırla ördün. Ay burcum ne olursa olsun, kalbim senin elindeyse ben herhalde senin nurunla tamamım. Kalbimi kendi karanlığımda kaybetmeyeyim, ay gibi dönüşeyim, dolunay gibi hakikate ulaşayım. Ne hissediyorsam onu da sana sunayım. Çünkü sen kelimelerle değil, duygularla da kabul edensin. Ya Nur, ayı geceye koyan sensin. Kalbimi de gecemin ortasına bırakma. Ya Vedud, duygularımı sevginle şekillendir. Ya Latif, hassasiyetimi koruyacak kudreti sen ver. Ve her dolunayda değil, her secdede, kalbimin derinliğinde senin adın parlasın. Amin.